O gökte o çift tepe arabın eşi.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arga'ya, Birol abiye misafir olduk. Hava biraz rüzgarlı, bulutlu. Kuşlarını sağ olsun çıkardı bize.
Ha. Sakat adam. Ben fazla yaşamam.
Burada
Fazla yaşamam. Kusura bakma.
sabunilerimiz var.
Ben direkt söylerim. Benim eniştem de öyleydi.
Araplarımız var.
Belediyede amirdi.
Arka tepe. Burada çift.
altmış yaşına varmadan.
Yine Araplarımız var. Oyunlu. Önümüzde bir tane boz var.
Yani yaşlılığın şey Vay genco, mutlulara gelin.
Ay, yakalayamadım. Maşallah. Birol abi bayağı da beyaz yapmışsın ha.
Aa, yeni geldi dört beş tane.
Beyazlı. Ha, yeni geldi.
He?
Yeni geldi.
Kahverengi boncukluların hepsi yeni.
Maşallah. Pembeler zaten senin olanlar. Halamız da burada. Yavrusu da var onun. Şurada çıkmış. Babası da üstünde yatıyor zaten. Maşallah hepsi birbirinden güzel.
Yavaş yavaş istediğim kıvama geldi kuşlar. Bak. İsviçreliler şaşırıyor diyor. Nasıl yapıyorsun bu güvercinleri diyor. Sopayla içeri sokuyorsun diyor. Köpek gibi eğitiyorsun diyor.
Onların da beyni var. Ne kadar kullandığı önemli değil. Nihayetinde kullanıyor yani.
Hadi çocuklar aşıya. Bu da yeni geldi bak. O da güzel.
Vallahi işte uçurmaya başlayabilsen. Birol abi. Şuraya anahtar düştü abi. Hani yerde güzel yani.
Nerenin anahtarı?
Şuradan böyle seferini alıp on numara oynarlar yani.
He?
Şu ön tarafın açık yani.
Yok yok. Hayır. Genco. Bilemiyorum. Bilemiyorum değil, artık buraya yoğunlaştım.
Diğer taraf
Bıraktım olmuyor. Orada hiç uçuramadım.
ha, yani o evlerden olmaz yani.
Aynen aynen.
Bir de çok fazla ses yapar abi. Kanat sesleri çat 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 çat.
Yok, yanında da muzur bir kadın vardı zaten.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kuş beslemek kolay değil maşallah.
Şöyle bir, bir çıksınlar.
Sarılardan şöyle
Bak bu çift boncuklar benim meraş, maraşeller.
Evet.
Hani mavi pembe boncuklular. Hani fiyat teklif edilemez var ya, anayasanın dört maddesi gibi satılık mı diye filan sorulamaz.
Evet. <laughs>
Bak gencim. <laughs> Gitti. <laughs>
Geldi.
Dokundun mu gidiyor yirmi beş otuz metre.
Maşallah. Hadi bakayım çıkın bakayım ufakçık.
Çıkarlar çıkarlar.
Evet arkadaşlar, bir beyaz seri.
Tuzlu iyi geldi. Onlar yavrular.
Evet, hepsi tüyde.
Daha iki gündür uçuyor. Ama çatıya gidiyorlar, uyuz ediyorlar be. Neyse yavruyken affediyorum.
Öğrenecekler.
Şöyle bir tüylerine düşsünler.
Evet.
Tüydeler de bir de.
Aynen. Şimdi bu dönem zaten tüylerde abi. Zaten yemini de zaten gördüm. Bayağı boldan boldan. Vitamin, protein. İnsanlar bunları böyle beyaz beyaz yolda görünce de şaşırıyorlardır ha.
Aynen aynen. Bazen duruyorlar.
<laughs> Maşallah. Evet, makine olmuş mübarekler. Her çıkan taklasını koyuyor kanka. Herkes görevini yapıyor yani.
Bu da benim damızlıklardan. Yere karşı. <laughs> Rüzgarla beraber zor oldu zaten.
<laughs>
<laughs>
İyi döndü. Bu keratalar yola gitmese bari.
Gel buraya. Gel. Vallahi gelirim yoksa.
Maşallah asker gibiler ha.
Bak amcası limonimin yavrularına bak.
Ha, gel. O küllü gelmiş.
Bak şekeri.
Çok severim. Aynen küllü şekeri gelmiş.
<laughs> Bak bu da aynı kuyruk saz kanat verdi.
Maşallah. Aa, maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar ya.
<laughs>
Birol abi böyle dur bir fotoğrafını çekeyim.
Ya dünya güzelleri ya, şunlara bak ya.
Evet abi gerçekten maşallah.
He? Vallahi.
Zaten küllüyü de çok severim. Hiç iki yerde buldum küllü, ikisini de atmacaya verdi yani. Küllü şekeri küllüler.
Canım benim. Canım benim. Ana uçuyor. Ana, ana, ana uçuyor.
Tabii tabii.
<laughs> İlk uçuşları daha yeni çıktı şeyden.
<laughs> Bir aya uçarlar ya.
Maşallah.
Sen öyle kuyruğu çok seversin.
Çok sever.
Ama nerede benim yavrum beyazım?
<laughs>
Bak bak bak.
Sen var ya sen. Bu tam bizim bakalım bu dişi gelecek. O erkek gelecek duruşuna bakılırsa. Diğeri de bu dişi gelmiş kürde.
Beyaz istiyorsan bir çift yavru vereyim beyaz sana, şu pembeler aynı kandan bu gelenlerle. Pembe boncuklular var tüyde. Bak bu daha yeni, bu da onlarla aynı. Ama bak şuna bak. Bak Allah'ını seversen.
Maşallah.
Ha? Kuş benim diyor değil mi?
Gerçekten. Evet. Maşallah.
Vallahi aynı bak, bunlarla aynı zamanda çıktılar.
Ben? Sen ne yapıyorsun burada?
Bak iyi kahverengiler çıkmasın.
Baba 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 hele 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 hele.
<laughs> Aman aman aman.
Çıkmaya da başladı kerata.
Ay yerim ben bunu. Hadi gel.
Evet.
Korkma sen, geç.
Maşallah.
Pardon.
Birol abi oradan buraya gelir onlar. Makina gibi gelir buraya.
Hadi bakayım. Ama yabancıyı tanıyorlar ha. Ben oldum mu hiç umur, umurunda hani var mıyım yok muyum hiç takmıyorlar.
<laughs> Tanıyorlar abi.
Bak yavruya bak, gidiyor yuvaya, aferin. Bak benim limona bak şimdi. Bak yavru da böyle. Aferin oğluma benim ya.
Biliyorlar canım.
Gel. Neyse. Taş yesinler böyle.
Ay. Gidelim beyazlarımızı da yakından çekelim. Evet arkadaşlar maşallah gerçekten çok güzel bir soy. Şöyle kaldıralım bakalım. Makine gibiler maşallah.
Ey maşallah, ey maşallah. Evet arkadaşlar. Bunlar da Birol abimizin yeni yavruları, yeni kuşları. Gelmişken bir ziyaret edelim dedik. Biz de burada Aargau'da e, yem satılan bir yere geldik. Bakalım uygun bulursak sizin için e, Zürih'te yaşayanlar, İsviçre'de yaşayanlar için belki uygun fiyata yemlerde bulabiliriz.
Aynı damar ama şey değil, bende kötü kuş yok ha.
<laughs> Kuş zaten gösteriyor abi kendini.
Bak. Biri bu. Pembe. Tüydeler. Ben uçuramayacağım şimdi onları. Bende bak kaç tane var daha? Şimdi bu beş tane kahverengi boncuk var. Ne oldu? Buna koyayım. Meydanı boş buldunuz o.
<laughs>
Arkadaşlar ilk hedefiniz kümestir, ileri. İleri.
Maşallah vallahi Birol abi bomba gibi hepsi.
Aynen aynen. Abi benim ötekiler var ya, millet şaşırıyordu. Kapıyı bir açıyordum böyle yapıyordum. İçeri. Tek sıra. Kapı gibi.
<laughs> Asker gibi.
Aynen öyle olacak abi. Ben öyle beş altı saat bekleyemem. Bak bitti işimiz.
Aynen öyle. Çıp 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 çıp.
Aynen öyle. Güzeller içinden.
Bakalım sağ olsun Birol abiden yine bir tane kuşumuzu aldık. Bir tane sinekli mavi dişi. Bakalım onu da uçuracağız. Biliyorsunuz çakmaklıyı da Birol abiden almıştık. Hayvan ağır ağır açılıyor. Oo canavar. O makine olacak ya. Kalkarken bir ayakları nasıl çekiyor kerata. Bu da üçüncü kümesimiz. Dumanlılar, sinekli maviler, koyu miskiler. Yok, çakmaklı mı? Çakmaklıymış.
Evet, bu da yine yavru bunların genelde.
Ha bak bu. Şey getirdi Ramço.
Tamam, o da benim kendi yavrum. Sinekli mavinin yavrusu.
Ha. Bak Genco, bu da bizim İbrahim'in kuşlarından. Öyle geldi bana bir tane tek kalmış elinde.
Maşallah, bu da makine gibi.
Öyle.
Tüyü de tüyden çıksa. Şimdi herkesin zaten geçenlerde Coşkun abinin kümesindeydik. Onda da abi hepsi tüyde, hayvanlar tüyde. Yeni kuşu olanlar anca kuş uçuruyor.
Normal Genco.
Biz yani sağ olsun Birol abi davet etti bizi. Güzel de içeceklerimiz.
Gene mi video yapıyorsun lan sen?
<laughs>
<laughs> Gelin oturun şöyle ya.
Keyfini çıkarıyoruz.
Türk usulü.
Götürürüz abicim, otururuz.
Genco al.
Evet arkadaşlar.
Gel. Korkma, çökmez.
Videolarımızı çektik. Biraz oturalım artık, muhabbet edelim. Damızlıklarımızı, yeni yavrularımızı gördük. Biz de bir çift beyazımızı, hediyemizi aldık.
Aynen, onlar bir banyo yapsınlar bakalım.
Buradan herkese saygılar, sevgiler, selamlar.
Yem dolu.
Birol abi, söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Evet. Ne söyleyeyim evde?
Hayat güzel abi.
Dişleri yaptırdım, gülümseyin. Hayat güzel. <laughs> Hadi.
<laughs> Orada <laughs> teşekkür ederim Alp.
Başarılar. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın söylediğin için. Evet.
Evet, bana da bir şey olursa beni de unutmayın. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Ben İrfan Serak. Hoşça kalın, dostça kalın.